Sevgili futbol severler, TV8.5 ekranlarına Peruze Mini Futbol Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünün açılış karşılaşması Dönerci Serkan Usta ve Külte Civata. İki ekip de birbirinden güçlü, birbirinden iddialı ve birbirinden kadife ayaklara sahip bir ekip. Ben spikeriniz Mert Tatar. Bu karşılaşmanın anlatımında mikrofon başında olacağım. Hemen kadroları aktaralım. Dönerci Serkan Usta, kaleci Benhur Yardımcı. Muhteşem sol ayak Eren Bayer, Yalkın Rüzgar. Sağ kanadı, sol kanadı buldu mu Yalkın Rüzgar. Soyadı gibi rüzgar gibi esmekten çekinmeyen bir isim. Survivor'dan ayağının tozuyla gelen Bora Edil, Özkan Yıldırım, Emre Kart. İki maçtır beklenen transfer Emre Kart. Bu akşam sahada olacak ve 10 numaralı formasıyla Sertan Tabur bu akşam Dönerci Serkan Usta kadrosunda. Külte Civata, kalede Utku Özdemir, Yalçın Polat, Eyüp Sekmen, Tuğber Önen, Serdar Zengin, namı diğer King, geçtiğimiz Mini Futbol Türkiye'nin gol kralı Erdi Söğüt ve Hüseyin Kamil Çelebi. Artık her şey hazır. Dediğim anda düdük çaldı, mücadele başladı. Tuğber, Eyüp Sekmen, Erdi Söğüt pasını verdi, Sertan'da kaldı. Sertan, Emre Kart önünde buldu Emre Kart. Emre Kart çalımını attı. Çekti topu şimdi Bora Edin'den destek var Özkan Yılmaz. Sertan. Orta yaptı Sertan. Sertan Tabur. O noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Taç. Külte Civata AŞ kullanacak. Tuğber. Hüseyin Kamil Çelebi Yalkın döndürmedi. Hüseyin Kamil tekrar topu aldı. Şimdi pas Erdi Söğüt. Erdi çekti topu, yerde kaldı Erdi. Zeminin bir nevi azizliğine uğradı Erdi Söğüt. Sol taraftan gelişiyor Külte Civata aşağı hata vuruşunu yaptı, kaleci Benhur'da kaldı. Serbest vuruşu kullanacak Dönerci Serkan Usta. Bora Edil'e pas. İndirdi kafayla Bora. Tuğber araya girdi.
Yalçın Polat. Yalkın Rüzgar. Karşıladı Yalkın. Tuğber vurdu kafayı şimdi. Özkan Yılmaz. Sertan Tabur. Bora Edin. Özkan araya girdi savunma. Eyüp Sekmen. Hüseyin Kamil Çelebi. Şimdi bir çalım. Bir ikincisi vuruş yerden kaleci Benhur. Serdar Zengin hata geliştiren isimdi. Özkan Yılmaz. Hızlı hücum şansı. Özkan pasını verdi Emre Kart'a. Sağ kanatta Emre Kart. Emre çalımını attı. Bıraktı. Vuruş Sertan'dan kaleci Utku Özdemir. Dönerci Serkan Usta iyi bir atak geliştirdi. Utku Özdemir kalesinde gol izni vermedi. Şimdi Eren Bayer. Emre Kart. Sekti top Hüseyin Kamil Çelebi tek top oynadı Erdi Söğüt'ün koşu yoluna. Erdi Söğüt yerden gönderdi kaleci Benhur. Ayaklarıyla topun Hüseyin Kamil Çelebi'ye gitmesini önledi. Pas şimdi Yalkın'dan Sertan Tabur'a hızlı bir pas oldu. Yalkın Rüzgar. Yerden gönderdi Yalkın. Özkan Yılmaz tek top oynadı. Şimdi Emre Kart'a vurabilir Emre. Pasını verdi. Özkan vuruşunu yaptı, dışarıya gidiyor. Özkan Yılmaz. Ayağının dışıyla tek vuruş yapmak istedi Özkan Yılmaz. Erdi Söğüt şimdi topu aldı. Pas, vuruş Serdar'dan kaleci Benhur Yardımcı. Kalesini gole kapatan isim Benhur. Sertan Tabur, Özkan Yılmaz. Sertan. Emre Kart. Özkan vuruşunu yaptı. Kaleci Utku Özdemir. Özkan'dan müthiş bir vuruş. Sert vurdu Özkan. Utku Özdemir gol izni vermiyor. Yalkın Rüzgar. Yalçın Polat vurdu kafayı. Hüseyin Kamil Çelebi. Hüseyin Kamil pasını verdi. Serdar Zengin söktü. Serdar karşı karşıya bıraktı Erdi Söğüt'e. Erdi Söğüt bekledi, vurdu, attı golü Erdi Söğüt. Erdi Söğüt ısrarla bekledi. Kaledeki açık noktayı gördü. Tam olması gerektiği yere vurdu, attı golü. Serdar Zengin. Yalçın Polat. Serdar yerde kalıyor. Serbest vuruş. Külte Civata kullanacak. Topun gerisindeki isim Erdi Söğüt. Erdi kullandı doğrudan kaleye. Barajdan seken top. Kaleci Benhur Yardımcı.
Eren Bayer. Şimdi hatalı pas. Erdi Söğüt. Erdi vuruşunu yaptı. Top direkten dışarıya gidiyor. Erdi Söğüt de ikinci gole çok yaklaştı. Külte Civata. Erdi'nin vuruşu direğe çarptı, dışarıya gitti. Şimdi Serdar Zengin. Süratli Serdar. Yatarak müdahale Yalkın ama yetersiz. Serdar girdi ceza sahası. Serdar. Top hala Serdar'da. Serdar Zengin şimdi Erdi Söğüt'e. Erdi. Kale boş, Serdar vurdu. Kaleci o noktada Bora Edin. Müthiş çıkardı çizgiden Bora. Dönerdi Serkan savunmasında bir konsantrasyon kaybı. Az daha çok pahalıya mal oluyordu. Külte Civata AŞ ikinci gole yaklaştı ama aradıkları ikinci golü bulamadılar. Ammar Nergüs. Yalçın Polat. Hüseyin Kamil. Hüseyin Kamil. Ayağı zemine takıldı, taç. Dönerci Serkan Usta kullanacak. Eren Bayer. Özkan Yılmaz. Bora Edin. Pasını verdi Bora. Saadettin Kayalar vurdu, direkten dışarıya gidiyor. Saadettin. Oyuna girer girmez rüzgar gibi esti geldi o köşeye. Saadettin Kayalar. Oyuncu değişikliği var Külte Civata'da. Sercan Külte. Oyuna giren isim ve Selçuk Elesek oyuna girdi. İlk yarının sonunda iki oyuncu değişikliği birden. Hüseyin Kamil Çelebi topun gelişine denedi şansını, top dışarıda. Saadettin Kayalar müthiş döndü Saadettin. Saadettin şimdi pas Özkan Yılmaz'a. Özkan ceza sahası vuruşunu yaptı, direkten döndü Özkan. Dönerdi Serkan Usta bu pozisyonda da direği geçemiyor. Bir dakika arayla üst direk iki pozisyonda da geçit vermedi. Şimdi pas yerden Özkan. Dışarıya çıkardı Emre Kart. Çok şık Özkan, Emre Kart vuruşunu yaptı Emre Kart. Top paralel gitti ve penaltı itirazları var. Evet. Hakem oyunu durduruyor. Bir VAR kontrolü söz konusu. Emre Kart'ın yerde kaldığı pozisyon sonrasında hakem VAR kontrolü. Evet, VAR kontrolü yapıldı değerli izleyenler. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Hakem penaltı yok dedi.
Köşe vuruşunu kullanacak Dönerci Serkan Usta. Özkan Yılmaz. Köşe gönderindeki isim. Saadettin. Özkan Yılmaz. Girdi ceza sahası, vuruşunu yaptı Özkan. Ayak koydu savunma Eren Bayer. Gelişi güzel gönderdi. Top dışarıya gidiyor. Peruze Mini Futbol Türkiye'de bugünün açılış karşılaşması Külte Civata AŞ ve Dönerci Serkan Usta mücadelesi. Mücadelede ilk yarı tamamlanmak üzere. Erdi Söğüt'te Külte Civata 1-0 önde. Yalkın Rüzgar. Bileklerine çok hakim bir isim Yalkın Rüzgar. Bora Edin. Yalkın. Yalkın Rüzgar. Kendini gösterdi şimdi Yalkın. Eren Bayer. Pas Yalkın'a, vuruşunu yaptı. Yalkın dışarıya gidiyor. Eren Bayer. Özkan Yılmaz. Bora Edin. Saadettin. Tek top oynadı. İlk yarıda son düdük geliyor. Peruze Mini Futbol Türkiye'de Külte Civata AŞ ve Dönerci Serkan Usta karşı karşıya geliyor değerli futbol severler. İlk yarıda tek gol var. Erdi Söğüt'le Külte Civata soyunma odasına 1-0 önde giriyor. İkinci yarıda tekrar sizlerle birlikte olacağız. Sevgili futbol severler, ikinci yarının ilk düdüğü çaldı. Külte Civata AŞ ve Dönerci Serkan Usta mücadelesinin ikinci yarısı başladı. Sertan Tamur hatalı pas. Erdi Söğüt. Araya girdi, topuk pasını verdi. Saadettin Kayalar ayakta kalamıyor. Saadettin. Utku Özdemir. Serdar vurdu kafayı. Sertan Tamur. Yalkın. Tek top. Dışarıya gitti. Sertan verdi pasını Emre Kart'a. Özkan Yılmaz. Şimdi Bora Edin'e. Bora Edin. Yerden gönderdi, vuruşunu yaptı Saadettin Kayalar. Saadettin attı 1-1. İkinci yarının hemen başında Dönerci Serkan Usta Saadettin'le eşitliği sağladı. Kombine gelişen atak. Yerden pas. Saadettin Kayalar'dan iyi bir bitirici vuruş. 1-1 oldu.
Sertan Tabur hatalı pas. Erdi Söğüt vuruşunu yaptı. Benhur çıkardı. Savunmada Sertan'dan büyük hata. Erdi Söğüt az daha cezayı kesiyordu. Neyse ki karşısında tecrübeli bir isim, tecrübeli bir eldiven var. Serdar. Erdi. Tuğber Önen. Sercan Külte araya girdi Saadettin Kayalar. Şimdi Özkan Yılmaz, Saadettin Kayalar kaçtı. Özkan Yılmaz. Özkan sokuluyor. Yatarak müdahale Tuğber'den. Serbest vuruş. Dönerci Serkan Usta kullanacak. Bora Edin bir röveşata, muhteşem bir gol. Saadettin Kayalar. Harika yükseldi Saadettin. Öyle güzel bir gol attı ki gözlerimizin pasını sildi adeta. Peruze Mini Futbol Türkiye'de grup maçlarında atılmış belki de en güzel gollerden biri. Saadettin Kayalar bu gole imzasını koyuyor. Dönerci Serkan Usta 2-1 önde. Hüseyin Kamil Çelebi kaptırılan top şimdi Serdar Zengin. Aşırtma bir vuruş, harika bir gol. Harika bir gol Serdar Zengin. Külte Civata eşitliği sağlıyor. Serdar Zengin gerçekten mükemmel bir gol attı. Utku Özdemir. Hüseyin Kamil Çelebi kontrol etti Hüseyin. Yalkın Rüzgar söktü ve aldı ondan. Hüseyin Kamil Çelebi'den sert bir hareket. Dönerci Serkan Usta takımı. Şimdi uzun kaleye doğru Utku Özdemir kontrolü sağlayan isim. Yalkın Rüzgar. Saadettin Kayalar. Bora Edin. Özkan Yılmaz. Gönderdi içeri Özkan. Dokunuş o noktada Eyüp Sekmen'den. Top dışarıda.
Bora yerden gönderdi. Eyüp Sekmen uzaklaştırdı. Şimdi Erdi Söğüt. Erdi gidiyor. Erdi Söğüt. Vuruşunu yaptı Erdi. Top ağlarda gol. Erdi attı. Külte Civata 3-2 öne geçti. Erdi'nin bu akşamki ikinci golü. Külte Civata AŞ yeniden öne geçiyor. Erdi Söğüt de 1-0 öne geçmişti. Sonrasında Saadettin Kayalar'ın iki golü vardı. 2-1 dönerdi. Serkan Usta öndeydi. Serdar Zengin eşitliği sağladı. Erdi Söğüt'te de mavi beyazlı ekip ya da turkuaz beyazlı ekip diyelim 3-2 öne geçiyor. Saadettin, Yalkın, Bora Edin, Serdar Zengin, taç. Yalkın kullandı taç atışını Saadettin Kayalar. Savunmadan döndü şimdi Erdi Söğüt. Erdi Söğüt pasını verdi. Sol kanatta boş. Serdar Zengin. Serdar yerden gönderdi. Top ağlarda gol. Ağlara gidiyor. Arka tarafta Eyüp Sekmen. Kendini unutturan isim. Fark 2'ye çıktı. Külte Civata 4-2 önde. Gol Eyüp Sekmen. Mücadele yeniden başladı. Özkan Yılmaz. Yalçın Polat. Sertan Tabur'un müdahalesi var, taç. Yalçın Polat. Top dışarıya gidiyor. Bora Edin. Benhur. Erdi'nin baskısı sonuç verdi. Serdar Zengin. Serdar vurdu, attı golü Serdar Zengin. Üst üste goller Külte Civata'dan. Serdar bu akşamki ikinci sayısı. Takımının da 5. golü olmuş oldu. Eren. Saadettin Kayalar. Özkan Yılmaz, Sertan Tabur. Özkan plase yaptı, attı golü Özkan. Özkan'ın attığı gol, fark 2 indi. Skor 5-3. Gol Özkan Yılmaz.
Tuber. Serdar Zengin. İki golle oynuyor bu akşam Serdar. Yalçın Polat. Tekrar Yalçın. Yalçın ayak koydu o noktada. Emrah Şen. Korner kullanıldı. Topun gelişi Hüseyin Kamil Çelebi. Eren Bayer ayak koyan isim. Utku Özdemir. Yalkın Rüzgar. Özkan Yılmaz. Saadettin Kayalar pasını verdi. Gol pozisyonu vurur Sertan'dan ağlara gitti. 5-4. 5-4. Dönerci Serkan Usta geri mi dönüyor? Üst üste goller. Dönerci Serkan Usta ekibinden gol Sertan Tabur. Skor 5-4. Mücadele yeniden başladı. Hüseyin Kamil Çelebi. Selçuk Eleser. Saadettin Kayalar. Baskıyı sürdürdü Saadettin. Tuğber Önen. Erdi Söğüt. Top dışarıda taç. Dönerci Serkan Usta ekibi kullanacak. Mücadelenin sonuna 3 dakika eklendi. O 3 dakikada başladı. Şimdi Emrah Şen ortayı yaptı. Sekti top Yalkın Rüzgar. Yalkın pasını verdi Emrah Şen. Zorlukla kontrol etti Emrah. Elle oynama, serbest vuruş. Külte Civata AŞ takımı kullanacak. Yerde kaldı o noktada Serdar Zengin. Külte Civata serbest vuruşu kullanacak. Erdi Söğüt geldi topun başına. Erdi vuruşunu yaptı Benhur. İyi bir vuruş gelmişti. Benhur kalesini gole kapattı. Sertan. Saadettin Kayalar. Sertan Tabur. Sertan vuruşunu yaptı, topu ağlarda gol! Sertan Tabur'dan üst üste goller. Mücadele 5-5. Karşılaşmada eşitlik var. Sertan Tabur. Gerçekten güzel bir gol attı Sertan. Karşılaşmaya eşitlik geldi uzatma dakikalarında. Erdi Söğüt.
Yalçın Polat. Yalçın sokuldu içeriye. Hüseyin Kamil Çelebi mutlak pozisyondan yararlanamıyor. Benur hemen gönderdi eliyle Sertan Tabur'a doğru. Kaleci Utku Özdemir'de kaldı. Heyecan arttı bu dakikalarda. Selçuk Eleser. Pasını verdi Selçuk Erdi Söğüt'e. Erdi Söğüt. Tek top Hüseyin Kamil'den, araya girdi Yalkın Rüzgar. Hüseyin Kamil Çelebi. Kafa vuruşu Erdi'den. Benhur Yardımcı. Hemen gönderdi eliyle Özkan Yılmaz. Destek var Eren Bayer'den. Özkan Yılmaz bıraktı Eren Bayer'e. Eren Bayer ortaya çevirdi. Gol pozisyonu olabilir. Tuğber Önen. Araya giren isim Külte Civata'da. Tuğber'in pası hatalı taç. Yalkın. Özkan Yılmaz. Sertan klas pas. Özkan Yılmaz geldi o noktaya. Tuğber Önen. Utku Özdemir. Emrah Şen. Saadettin Kayalar gönderdi içeri Özkan Yılmaz. Özkan vuruşunu yaptı, direkten döndü. Özkan Yılmaz'dan müthiş bir vuruş. Ve bu pozisyonda maçın final pozisyonu oluyor değerli izleyenler. Dönerci Serkan Usta ve Külte Civata'dan kıran kırana mücadele. Bu mücadelede 3 puan ayrılan taraf yok. Maç 5-5 sonuçlandı. Bir sonraki karşılaşmalarda görüşmek üzere. Yanımızda Külte Civata AŞ'nin ve geçen şampiyonanın golcü ismi Erdi Söğüt var. Erdi, golcülüğüne devam ettin bu akşamda. 2 golle oynadın. Karşılaşmayı değerlendirmesini rica etsem.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok güzel maç oldu. Şevket Külte'ye de teşekkür ediyorum ayrı. Burada bize bu şansı tanıdığı için her zaman yanımızda. Çok teşekkür ediyorum. 3 farkı yakaladık. Son 5 dakika 3 tane gol yedik maalesef. Bunlar var futbolda. Herkesin ayağına sağlık.